I do like that
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir bardak mercimek ile mercimek köftesi yapıyorum. Mercimeği yıkayıp ayıkladıktan sonra üzerini aşacak kadar su ilave edip haşlanmaya bırakıyorum. Mercimekler iyice haşlanıp suyunu çekince pürüzsüz bir doku elde edene kadar blenderdan çekiyorum. Blenderdan çektiğim ince ipek gibi pürüzsüz dokusu olan mercimeği karıştırma kabıma alıp üzerine bir yumurta, bir soğan rendesi, birkaç diş sarımsak rendesi, bir çay bardağı galeta unu, tuz, kekik, karabiber, kimyon, kırmızı biber ilave ederek yoğuruyorum. Mercimek köftesinde tuz ve baharatların yeterli derecede kullanılması gerekir. Baharatları ve tuzu az olursa köftemiz yavan ve lezzetsiz olur. Yoğurduğumuz köftelere şekil verdikten sonra ister yağda kızartın, ister airfryer'da. Ben yarısını yağda kızartıp diğer yarısını airfryer'da kızarttım ve sarımsaklı yoğurt eşliğinde servis ettim. Sunumu siz de ister sarımsaklı yoğurtla, ister domates sosu eşliğinde ya da daha güzeli sarımsaklı yoğurtlu közlenmiş patlıcan eşliğinde servis edebilirsiniz. Tarif bizden, sunum sizden derken yapacak arkadaşlarıma da afiyet olsun diyorum.